Evet. 5 Nisan 2020. 5 Nisan 2020. Daha evvelden çokça bahsetmiş olduğum, parça parça bahsetmiş olduğum viraj fren tekniklerinden birinci versiyonu anlatmayı düşünüyorum. Daha evvelden yakın zamanda ikinci versiyonun detaylı anlatmıştım. İkinci versiyon biraz komplike, kompleks ama çok daha kaliteli bir viraj tekniği. Bu birinci versiyon dediğim daha basit olan bir sistem. İlk etapta bulmuş olduğum sistemdi. Bundan bir bahsetmek istiyorum. Birinci versiyonda diğer insanlar gibi viraja giriliyor. Yani hiç fren miren, hiç ne arka fren ne ön fren olmaksızın viraja giriliyor. Viraj içerisinde mesela sola viraj diyelim. Viraj içerisinde virajı alamadığınızı hissettiğinizde ya da işte gözleriniz kilitlendiğinde bir yere odaklandığında ya da sola viraj ya sol kontrayı veremiyorsun. Çünkü sol eli ileri ettiğin zaman motor sola gider. Bu meseleyi ben motosiklette ters direksiyon adında bir video vardı eskiden çektiğim. O videoda detaylarını anlatmıştım. Devam edelim. Sola viraj var şimdi. Sol kontrayı sol eli ileri itemiyorsun, tamam mı? Zorlanıyorsun artık. Tedirgin oluyorsun. Virajı alamadığını hissettiğin noktada gazı kapatıyorsun. Gazı kapatıyorsun. Gazı kapatır kapatmaz arka frene kitlemeyecek şekilde virajdasın. Sol virajdasın. Arka frene kitlemeyecek şekilde basıyorsun. Ayağını çekmiyorsun. Arka ön diyelim tık tık. Saniyenin 3'te 1'i. Arkadan sonra önü kullanıyorsun. Ayağını çekmiyorsun arka frenden. Kesinlikle kitlemiyor. Arka fren, ön fren. Ön freni de artık yüzde icabında 30, yüzde 40, belki duruma göre belki %50 de olabilir. Yapıyorsun. Seni virajı alamadın ya. Seni gidonu da fazla hareket ettirmeye de fazla gerek yok. Sabit de tutabiliyorsun gidonu. İstiyorsan da yine kontra vermeye çalışabilirsin ama sabit de tuttuğun zaman ben şunu gözlemledim. Seni virajı alamadığın noktadan, yolun kenarından seni yolun içine doğru motorun gittiğini ben gözlemledim yani. Bu da bir kolay bir sistem yani. Virajı alamıyorsun, sol virajdasın. Artık virajı alamıyorsun. Hemen gazı kapatıyorsun. Gazı kapatır kapatmaz arka fren, ön fren, arka fren ayağını basıyorsun ve arka tekeri kilitlemiyorsun. Peşine arka ayağını orada sabit, peşine ön frenin %30, %40 gibi icabında kullanıyorsun. Seni fazla gidon hareketi yapmasan da ekseriyetle gördüğüm kadarıyla seni yolun içine doğru çekiyor. Böylece virajı almış oluyorsun. Bu birinci versiyon. Evet. Bahsettiğim bu kolay olan, yani bunu denemek kolay falan. Kuru zemin, ıslak zemin denemesi kolay. Fakat burada son dönemde farkına vardığım bir detay var. Ondan bahsetmek istiyorum. Bir dakika.
Şimdi arka tekeri kampana yapın dedikten sonra biz arka tekeri kitlemeden hep frenden bahsediyoruz. Tamam, bunu bahsediyoruz ama bir incelik, bir detay var. O da şudur. Şimdi arka freni kitleme noktası var. Üst diyelim. Bu noktaya geldiğimde diyelim kilitliyor. Bu tehlikeli. Bir de alt noktası var. Yani çok az arka fren basmak. Bu da tehlikeli. Bunu da çok az bastığın zaman veya çok az sınırın daha da aşağısında bastığın zaman yani icabında o zaman ön tekerde kitleme olabiliyor. Çünkü arka frenin bizdeki amacı neydi? Ön tekerin kitlemesini engellemekti. Bunun için kullanıyoruz yani biz bunu esasında. Fakat üst sınır tekeri kitlemek tehlikeli. Alt sınır çok az bastığın zaman bu sefer de arka fren görevini yapamıyor. Bu sefer de ön tekerde kitleme olabiliyor. Bizim esas gayemiz bu iki sınırın, iki uç noktanın ortasında fren yapabilmek. Ama bunu da her zaman tutturmak kolay bir şey değil. Bunun için bir sistem ben ortaya koyuyorum. O da şudur. Motor dikken, motor dik gidiyorken arka limon ve ölüm freni diyelim yaparken, motor düz giderken arka fren dozajı biraz fazla olmalı. Yani motorda o arka frene bastığın zaman motorda onu hissedebilmelisin. Hafif bir öne yığılma hissedebilmelisin. Ki ön fren daha rahat yapabilesin. Yani arka frenin devreye girdiğini anlamalısın. Onun için motor dik giderken arka limon olsun, ölüm freni olsun yapmak istiyorsan arka fren kullanımında üst sınır kitleme, alt sınır çok az basmaydı. Bunun ortasını düşünüyorduk. Fakat burada dik giderken bu iki durumun ortasının yukarısına hedefleyeceğiz. Yani kitleme noktasına meyledeceğiz. Belki %51. Hani kitleme noktası yukarısı diyelim, aşağısı da en alt basma. Bunlar uç ve tehlikeli noktalar. Tam ortasını hedefliyoruz ama biz motor düz giderken, dik giderken, arka limon olsun, ölüm freni olsun yapacağımız zaman %51'i hedefliyoruz. %51, 52. Tamam mı? Yani yukarıyı hedefliyoruz, aşağıyı değil. Tamam mı? Yani bir his olmalı. Motorda o arka freni hissetmeliyiz. Ama viraj farklı. Virajda ön freni %100 genel olarak virajın içerisinde sıkmıyoruz. Sıkmıyoruz. Sıkmadığımız için de yani %40, %50 falan gibi sıkıyoruz. Çok fazla aşırı bir sıkış yapmıyoruz. Yani %100 sıkmıyoruz virajda. Onun için bize fazla bir arka fren gerek yok. Az bir arka fren işimizi görüyor. O zaman virajda ne yapıyoruz? Bu iki uç nokta vardı ya, kitleme noktası ve çok az basma noktası. Bunlar tehlikeli. Tam ortasını al. Virajda alt noktaya doğru kullanacağız, meyledeceğiz. Yani orta seviyenin üst seviye kitleme. Alt seviye çok tehlikeli. Az bastım mı kilitliyor dedik. Ortasını hedefliyorduk ama virajda çok alt seviyeye doğru hedefleyeceğiz. Yani %49'u hedefleyeceğiz. Dik giderken %51 hedefleyeceğiz. Yani meyli az biraz daha fazla arka fren yapmayı meyledeceğiz. Virajdayken de %49'u hedefleyeceğiz. Yani daha düşük. %40, 45, tamam mı? Çok az basmak Tehlikeli ama kitlemek çok tehlike virajda. Çünkü kitlediği zaman yani genel olarak pek toparlamak çok güç bir şey virajda. Ama dik giderken icabında kitlese bile, mesela icabında kitledi ya arka fren. Hemen ayağını kitledi. Ayağını çekip tekrardan kitlemeyecek şekilde basabiliyorsun. Bir tolerans var bunun. Yani gördüm onu ama virajda fazla bir tolerans yok. Onun için altın kural virajda arka tekeri kitlememek, onun için daha az bir arka fren basıncı hedefleniyor burada. Yani üst sınır kitleme noktası, alt sınır çok az basma. Bunun ortasını düşünelim. Ortasından daha aşağı basmak gerekiyor virajda. Yani demek istediğim bu. Bir tarafa meyil gerekiyor yani. Bir tarafa meyil edilmesi gerekiyor. Kafanın rahat olması için. Motor dik giderken arka freni biraz daha fazla agresif kullanacağız. Dik giderken. Ama virajdayken daha yumuşak kullanacağız. Agresife gerek yok. Zira ön freni fazla agresif sert kullanmıyoruz virajın içerisinde. Evet, bunu söylemiş olayım. Bir de son olarak bir türlü insanlar en son ben ATKA, A-T-K-A, ATKA adını veriyorum. Bir tane bir sistem var. Çok önemli. Arka tekeri kitleme antrenmanı. Bu neden çok önemli? Bunu devamlı yaparsanız, yapılırsa ayak düz giderken, daha önce arka tekeri kitleme antrenmanı 1-2 adlı videoda anlattım detaylı. Ayağınızı basın çekin, basın çekin arka frene, basın çekin düz giderken bir yere doğru. Basın çekin, kitleyin çekin, kitleyin çekin, kitleme noktasını arayın. Kitleyin çekin, ayağınızı buna alıştırın ta ki düz giderken eğer arka limon ölüm freni noktasında ayağınız orada basılı durması lazım ya. Kitlerse hemen çek, tekrar kitlemeyecek şekilde bas. Bunu yapabilmeniz için bu antrenman çok önemli. Evet.